İşte, işte bunların yapacağı bu başka. Hayır, hayır.
Hanife anneyi alamazsınız. Ya cumartesi annesi ne yapıyorsun?
Bakın yaşlı ve hasta bir kadın yapmayın şunu.
Hayır, hayır.
Bakın bir bakın bir dakika.
Tamam bir bırakın bayanı.
Bir dakika. Niye bırakayım?
Avukat
Avukatla beraber biz getiririz.
Ya kadın yaşlı. Kadın yaşlı.
Avukatla beraber biz eğer ifade gerekiyorsa
Kadın yaşlı, kadın yaşlı. Kadın yaşlı, yapmayın bunu.
bakın ifade
Ya kadın elimi bırak. Kadın yaşlı. Kadın yaşlı, kadın yaşlı, yapmayın şunu. Yapmayın şunu. Yapma şunu, yapma. O kadın oğlunu Kadın yaşlı be. Ölecek.
Sakin.
Oğlunu kaybetti geldi.
Sakin, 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 sakin.
Ya.